SPECTRA kanalından hepinize merhaba. Bu videoda internete düşmüş açıklanamayan en gizemli görüntüleri inceleyeceğiz. 30 Haziran 2014'te 28 yaşındaki Lars Mittank arkadaşlarıyla birlikte Bulgaristan'ın sahil şehri olan Golden Sands'e tatile gitti. Bu arkadaş grubu bir gece futbol holiganlarıyla kavgaya tutuştu ve Lars Mittank yaralandı. Hastanede kulak zarının hasar aldığı rapor edildi ve doktorlar tedavi süresince uçağa binmemesini tavsiye etti. Tatil sonunda arkadaşları Almanya'ya dönerken Lars Mittank tedavinin tamamlanmasını beklemek üzere bir otele yerleşti. Oteldeki ilk gecesinden sonra annesini arayarak peşinde kendisini öldürmek isteyen 4 kişi olduğunu ve çok korktuğunu söyledi. Ayrıca annesinin kredi kartlarını iptal etmesini de istedi. 8 Temmuz sabahı doktorların tavsiyesine uymayarak eve dönmek üzere havaalanına gitti. Görüntülerde de görüldüğü gibi gayet normal bir şekilde eşyalarıyla birlikte havaalanına girdi. Fakat aradan birkaç dakika geçtikten sonra can havliyle kaçarken görüntülere takıldı. Havaalanı binasından çıktıktan sonra da kaçmaya devam etti ve en son çite tırmanırken görüntülendi. Bu onun son göründüğü andı. Bir daha Lars Mittank'ten haber alınamadı. Yaşıyor mu yoksa öldü mü bilmiyoruz. Neyden veya kimden kaçtığıysa tam bir muamma. Peki Lars Mittank'e ne olmuştu? Olayın Bulgaristan'da gerçekleşmesi nedeniyle Lars Mittank'in insan ticareti mağduru olabileceği değerlendiriliyor. Çünkü Bulgaristan Avrupa'nın en yüksek insan kaçakçılığı oranlarından birine sahip. Lars Mittank'in aniden başlayan garip davranışlarının sebebi zihinsel bir rahatsızlık olan paranoid şizofreni olabilir. Daha önce bu konuda bir medikal geçmişinin olmaması Bulgaristan'da başlayamayacağı anlamına gelmez ki paranoid şizofreninin ilk belirtileri genellikle 25 ile 30 yaşları arasında başlar. Bunu karıştığı kavga ya da kullandığı ilaçlar tetiklemiş olabilir. Paranoid şizofreni sahibi insanlar genelde kimseye güvenmezler ve sürekli takip edildiklerini iddia ederler. Sanki tüm insanlar onu zehirlemeye çalışıyormuş gibi davranırlar. Tanılar Lars Mittank'in davranışlarına oldukça uyuyor. Lars Mittank'in kavga esnasında kulak zarına hasar verecek kadar büyük bir darbe alması onun beyin sarsıntısı geçirdiğine işaret olabilir. Genelde insanlar beyin sarsıntısı geçirdikten sonra normalden oldukça farklı davranmaya başlarlar.
Lars Mittank'in arkadaşları henüz Bulgaristan'dayken onun tuhaf davranmaya başladığını söylediler. Peki tuhaf davranan bir arkadaşınızı neden orada yalnız bırakıp Almanya'ya dönersiniz ki? Üstelik Lars Mittank'in geçirdiğini söylediğiniz kulak zarı problemi herhangi bir kulak burun boğaz cerrahı tarafından küçük bir operasyonla halledilebilecek bir sorunken. Bu teoriye göre Lars Mittank ve arkadaşları Almanya'ya uyuşturucu götürebilmek için Bulgaristan'a geldiler ve bir tür sigorta olarak Lars Mittank'i tek başına orada bıraktılar. Bunun üzerine uyuşturucu bağlantılarıyla aralarında bir sorun yaşandı ve olaylar bu şekilde gelişti. Ya da Lars Mittank arkadaşlarının uyuşturucuyu götürürken yakalandığını düşündü ve havaalanında bir güvenlik görevlisini görünce korkup kaçmaya başladı. Bu teorilerin hangisi doğrudur bilinmez. Fakat açıklamakta güçlük çektiğimiz herhangi bir görüntü gördüğümüzde bunu hemen doğaüstü varlıklara yormak pek de akıl kârı değil. Olay 2014'te gerçekleşti ve 7 yıldır Lars Mittank'ten haber alınamadı. Bir gün bu sır perdesi aralandığında bu teorilerden hangisinin doğru olduğu da anlaşılacaktır. Şimdi sıradaki gizem dolu görüntülerimize geçelim. Mayıs 2016'da Çin'de bir market. Marketin güvenlik kamerasına alışveriş yapan kadınlar yansıyor. Kadınlardan biri ilerlerken arkasındaki ürün garip bir şekilde yere düşüyor ve kadın onu yerine kaldırmak için geri dönüyor. Ürünü yerine koyarken aniden elindeki ürünleri yere düşürerek garip davranışlar sergilemeye başlıyor. Sanki görünmeyen bir güç onu ele geçiriyormuş gibi. Sonra yere düşüp çaresizce kıvranmaya başlıyor. Marketteki diğer müşteriler de garipliği fark ederek korkuya kapılıyorlar. Tam o sırada kadın bir çığlık atıyor. Yardım etmeye çalışanlar iyice korkuya kapılıyorlar. Bu çığlığı duyan diğer müşteriler de yardım etmek için kadının yanına geliyor. Kadın kontrolsüzce kıvranmaya devam ediyor. Sonra ilkinden daha kuvvetli ikinci bir çığlık. Yine yardıma gelen müşteriler korkudan ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Onu tutup sakinleştirmeye çalışıyorlar. Bu sırada kadın aniden son çığlığını atıyor. Fakat bu diğerlerinden farklı. Son çığlıktan sonra kadın biraz daha rahatlayarak çevresindekilerin de yardımıyla yürüyerek kadrajdan çıkıyor. Ve çıktıktan sonra Korku filminden alınmış bir sahne gibi görünüyor değil mi? Peki göründüğü gibi bu Çinli kadının vücudunu şeytan mı ele geçirdi? Bu konuda benim bir teorim var. Birazdan oraya geleceğim. Epileptik nöbet esnasında beyindeki nöronlarda kontrolsüz boşalmalar olur ve bunun sonucunda istemsiz kasılmalar, duyusal değişiklikler ya da bilinçte bozulmalar meydana gelebilir. Görüntülerdeki Çinli kadının başına gelenler bu tanıma oldukça uyuyor. Benim teorime göre bu görüntüler tamamen kurgudan ibaret. Böyle bir video çekmek için ihtiyacınız olan tek şey misina ipi. Görüntülerin son kısmını dikkatli bir şekilde incelediğimizde sarsıntıdan yalnızca yerdeki sepetin ve kampanya kağıdının etkilendiğini fark ediyoruz. Peki yerdeki ürün sepetini hareket ettirecek kadar güçlü bir kuvvet neden şu ürünü ya da şu ürünü ya da yerdeki sepeti hareket ettiremedi? Sizce şeytan orada kıvrak bir manevra yapmaya çalışırken hiçbir şeye dokunmadan sadece bu iki cisme mi çarptı? Tabii ki hayır. Videoyu yavaşlatıp bir kez daha inceledim ve yerdeki sepetin etki anında ilk önce birkaç santim ileri doğru hareket ettiğini fark ettim. Yani muhtemelen kadrajın dışında sepeti tutan birisi vardı ve tam sepeti çekeceği esnada destek ayağına yüklenmek için önce birkaç santim ileri hareket ettirmek zorunda kaldı. Ayrıca tuhaflıklar bu kadar da değil. Yukarıdan asılmış olduğu anlaşılan kampanya kağıdının hareketine de biraz daha dikkatli bakalım. Görüntülerde şöyle bir terslik var. Böyle bir kağıda arkadan bir enerji uygulandığında bundan en fazla etkilenmesi gereken kısım yüzey alanı en geniş olan kısımdır. Yani burası. Fakat siz de fark etmişsinizdir ki ilk hareketi alt taraftaki kırmızı küçük kısım gerçekleştiriyor. Yani yine biri bu küçük kırmızı kağıdın kadrajda görünmeyen kısmından kuvvetlice çekiyormuş gibi. Yine olay esnasında kamera da sallanıyormuş gibi görüntüye bir glitch efekti geliyor. Fakat en ufak bir açı kayması yok. Yani aslında kamera 1 milimetre bile hareket etmemiş. Uzun lafın kısası bu görüntülerin tamamen kurgu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir sonraki görüntülere geçelim. Sıradaki güvenlik kamerası görüntüleri Los Angeles'tan. 31 Ocak 2013'te 21 yaşındaki Elisa Lam, Los Angeles merkezinde bir otelde kalırken aniden ortadan kayboldu. Otelden çıkış yapması gereken günde çıkış yapmayınca ailesi tedirgin oldu ve durumu polise bildirdi. Polis de ilk akla gelen yöntemlerle Elisa'yı bulamayınca kaldığı otelin asansör kameralarını incelemeye karar verdi ve ortaya bu görüntüler çıktı.
Görüntülerde Elisa gayet normal bir şekilde asansöre girip tuşlara basıyor. Fakat asansörün kapısı kapanmıyor. Bunun üzerine birinden ya da bir şeyden çekinircesine hızlıca asansörün dışını kontrol ediyor. Ve yeniden asansöre dönerek saklanmaya çalışıyor. Sonra sakin hareketlerle dışarıyı tekrar kontrol ediyor ve dikkat çekmek amacıyla aniden öne atılıyor. Kimse olmadığına kanaat getirince asansörün dışında biraz bekliyor ve yeniden asansöre dönerek tüm tuşlara tekrar basıyor. Asansörün kapısı yine kapanmayınca dışarı çıkıyor ve kimsenin anlam veremediği davranışlar sergiliyor. Sonra arkasını dönüp gidiyor. Bunlar Elisa Lam'in son görüntüleri oldu. Olaydan 4 gün sonra otelde kalanlar musluktan akan suyun tadının kötü olduğunu ve bazen renginin farklı aktığını söyleyerek otel idaresine şikayette bulundular. Bunun üzerine su tanklarını kontrol etmeye giden bir otel görevlisi su tankının içinde Elisa Lam'in boğulmuş cesedini buldu. Halbuki alarm sistemi olan çatıya Elisa'nın kendi başına çıkması imkansızdı. Evet, tüylerimiz yeterince ürperdiyse artık cevapları arayabiliriz. Öncelikle tüm bunlar yaşanmadan önce Elisa Lam'in şahsi blog sayfasına ve Twitter'a yazdıklarını incelediğimizde onun intihara meyilli bir psikolojide olduğu anlaşılıyor. Bu psikolojik sorunlarından dolayı çeşitli ilaçlar da kullanıyordu. Görüntüleri daha dikkatli bir şekilde incelediğimizde Elisa'nın bazı bölümlerde gülümsediği anlaşılıyor. Yani tüm bunları bilinçli bir şekilde yapmış olabilir. Peki garip bir şekilde asansör neden hareket etmiyordu? Olaydan birkaç ay sonra tüm bunları merak eden biri cevap aramak için aynı otele gitti ve Elisa'nın bastığı tuşlardan birinin asansörün kapılarını tutan tuş olduğunu fark etti. Sonra çatıda var olduğu söylenen alarm sistemini de test etmek için en üst kata gitti. Fakat anlatılanların aksine herhangi bir alarm sistemini devreye sokmadan elini kolunu sallayarak çatıya çıkabildi. Su tanklarına kolaylıkla erişebildi ve üstelik su tanklarının kapaklarının dahi açık olduğunu gördü. Yani anlaşılacağı üzere Elisa Lam doğaüstü varlıklar tarafından ele geçirilmeden de kendi imkanlarıyla tüm bu senaryoyu gerçekleştirebilirdi.
Senaryo demişken, bu olaydan 11 sene önce 2002'de yayınlanmış şu filme bir göz atalım. Dark Water. Sizce de güvenlik kamerasına yansıyan görüntülere çok benzemiyor mu? Asansör, endişeli bir şekilde köşeye saklanma. Buna tesadüf diyorsanız size bir spoiler vereyim. Filmin sonunda bu kadın kızını korumak amacıyla çatıdaki su tankına girerek hayatını kaybediyor. Eğer buna da şaşırmadıysanız filmdeki kadının ve gerçek dünyadaki kahramanımızın o gün seçtiği kombinlere bakın. Peki o zaman Elisa Lam'in asansörde yaptığı o garip hareketler de neyin nesi? Şimdi bu soruyu yanıtlamadan önce Elisa'nın ileri derecede göz bozukluğu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kaç derece olduğunu ben bilmiyorum ama görüntülere bakarsak önünü görmekte dahi zorlanacak kadar ileri seviye bir bozukluk olduğu belli. Asansör tuşlarını görebilmek için ne kadar yaklaşmak zorunda kaldığına bir bakın. Belki o kadar yakından bile düzgün göremiyordu. Elisa Lam anlamlı bir şekilde intihar ederek tüm dünyanın ondan bahsetmesini sağlamak istiyordu. Bu uğurda yaptığı planın da bozulmaması gerekiyordu. Asansörde aniden ileri atılıp sağına soluna bakması da birilerinin kendisini fark edip fark etmediğini anlamaktı. Şu hareketleri yaparken de yakınında birisi olduğunu düşünmüş ve görmediği için elleriyle yoklamış olabilir. Hatta olaya gizem katmak için bilerek dahi yapmış olabilir. Tüm bunların yanı sıra bu güvenlik kamerası görüntülerinden toplam 64 saniyelik bir kısmın kesildiği ve insanlardan saklandığı anlaşıldı. Polisin açıklamasına göre saklanan kısımlarda olayla alakası olmadığı kanıtlanan kişiler görünüyormuş. Tamam da sen niye videoyu ilk servis ettiğinde bundan bahsetmiyorsun ki? Belki görüntüleri eksiksiz verseler böyle gereksiz gizemler de yaratılmayacaktı. En nihayetinde 31 Ocak 2013'te Elisa Lam çok büyük ihtimalle kendi rızasıyla öldü ve cesedi 4 gün sonra otelin çatısındaki su tankında bulundu. O 4 günde de otelin misafirleri o suyu kullandı ve hatta içti. Rest in peace Elisa Lam. İnsanlar anlamakta güçlük çektiği her olayı anında doğaüstü varlıklara yüklüyor. Cin çarptı, şeytan kaçtı. Bu videoda internete düşmüş gizemli videoları sizler için çözümleyerek bu düşünce tarzının yanlış olduğunu, aslında gizemli ya da ulaşılması zor görünen konuları araştırdıkça gerçeklere daha da yaklaşabileceğinizi göstermeye çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz asansörün beğen tuşuna basmayı ve Spectra kanalına abone olarak kapıyı açık tutmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.